Merhaba arkadaşlar, Survival serisine yeniden başlıyoruz. Ee, tek başıma değilim maalesef. <laughs> Hamza çekil lan, çekil. <laughs> Gördüğünüz gibi Cem, Hamza ve ben.
Merhaba.
Skinimi değiştirdim.
Hadi bay bay. Ben kaçıyorum. Bye. Bay bay.
Ee, biraz uğraştık. Ee, ne oldu? Ev
Ama Hamza'nın sesi gelmiyor işte.
senin de az geliyor.
Iron buldum.
İyi. Ee, bir dakika dur lan.
Hacı benim sesimi fullesene. Ben Bandi, Bandicam'de sen benim sesimi fullesene.
Nasıl fulleyeceğim?
E fulle işte yani az önce fulledin ya.
Onu ben Skype, onu ben Skype'da fullledim.
Hacı bana atarsın. Ya tamam hadi hadi acil acil.
Ne?
Acil demir kazmayı aç.
Al.
O kullanılmış veriyor ya.
İstiyorsan demir de vereyim.
Kaç tane vereyim?
Neyse ben eve çıkıyorum. Ee, yeni seriye başlıyorum.
Sen çıkınca be, çıkınca beni T P'lersin.
Nereden çıkacağım?
Ne bileyim.
Nereden?
Yuka, bak yukarıya doğru yuka, yukarıyı kaz, altına koya koya çık.
Ya bende şey yok. Gazma yok. Gazma.
O, de, o sadece bir tek demir kazma var mıydı? Hamza Game Mode'dan mı aldın onu?
Neye?
Eline baksana Hamza'nın.
Adam şey yaptı. Ç- şimdi yeni yaptı onu. Ne o elindeki?
Darbe iki. Çekil oğlum, bana atacak onu.
Tamam al. Lazım değil bana.
Çekil o zaman.
At. Bana gelmeyecek, sana gelecek.
Fışık diyormuş.
<laughs>
Küfür edersen ne demiştik?
Neyse ya.
Küfür etmedim diyor bir de ne? Sikik.
Oğlum şöyle videoda görürsün de. Video çekiyoruz de. Neyse ben itemları sana vereyim. Sonra seni T P'leyince ver. Tamam.
Ne?
İtemları sana veriyorum. T P'leyince yukarıda verirsin.
Sen game mode'a mı çıkacaksın yoksa öleceksin mi?
Öleceğim. Game mode'da çıksam itemleri hiç sana verir miyim?
O çıksaydın ya. Ha, video.
Video var oğlum. Lazım da değil zaten. Ölmem yeter. Bekle daha dur. Tamam mı?
Oğlum, oğlum git Hamza git.
Lan git. Ban atıyorum ben bu çocuğa. Ha, stick verdi.
Hayır hayır.
Nereden atlasam ölürüm? Lava atlayan bari. Yeah! Spruce! Anam, anam, babam. İnşallah sıkılmıyorsunuzdur arkadaşlar. Ee, ee, nereden gideceğiz ya? Bu, bu...
Ah! Dümdüz olan çok güzel ev yapılır.
Ha?
Baksana şuraya.
Lag'dayım ben galiba. Neresi ora?
Gel bak. Geri gel geri.
Şu an, hayır, şu an şey öldürüyor beni. Neydi onun adı?
Nerede lan o kılıç?
Niye dalıyorsun? Dalma. Dalma, ben öldürecek öldürecek beni o ya.
Benim kazdığım yeri gör diye gel.
Hani?
Gel.
E
Dümdüz çok güzel.
burayı gördüm zaten ben. Elleme öldürsün beni.
Öldürsün.
En azından ev gösteririz ya.
Öldün mü?
Hayır, bir kalp canım var.
Öl.
Öldüm. My skeleton. Gel eve. T P'len.
Şimdi ben de onu öldürüyorum.
Hadi T P'len ya.
Tepele.
Sen T P'len. Bir dakika T P'liyor. Ee, neydi? T P miydi?
Geldim bile.
Suyun içinde mi doğdun?
Evet.
Kanka şuraya bir kapı yapsak iyi olur. Baksana hem çeşit çeşit olmamış burası. Itemlarımı ver. Hepsini ezbere biliyor.
Ne? Söyle.
Itemlar. He?
Kula. Al kil. Sonra yedi tane pişmiş demir. Alsana oğlum.
Tamam sen at oraya. Başka devam devam.
Kaç tane bifteğim vardı?
yirmi üç tane. Ya sen on tane atsan yeter.
Sonra on tane ok. Sonra ne vardı? Bu vardı. Bu vardı. Bu vardı.
Ee,
Bu vardı. Sonra bu vardı.
kılıç. Heh. Balta.
Bu vardı.
Balta da vardı.
Bu vardı. Sonra şu vardı.
Bu vardı. Başka ne vardı söyle.
Sen ne var? Bir bakayım.
Oyun iki.
Itemlara bakayım. Ee, neyse ya, gerisi sende dursun.
Tamam. Ben ev yapacağım.
Niye?
Hadi bana balta versene.
Bekle, baltayı ben kullanıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir ev yaptık. Ee, multi.
Ya güzel oldu ya.
He?
Güzel oldu.
Ee, yapan kim?
Oğlum bu ta bir, bir şey daha olsaydı daha da güzel olacak.
Nere? He?
Hamza öldü.
Gebersin. <laughs> Şaka yapmıştım bu arada. Neyse.
Oğlum çok çok kötü durdu.
Ya olsun, elleme ya. Heh.
Büyük
Ee, koyun koyun. Koyun şeyi getir.
öyle küfret. Dur.
Bu arada. Allah Allah. Kanka. Bölüm bitirelim mi artık?
Kaç dakika?
yedi. G T A beş oyun, G T A üç oynayacağım da.
Ya hayır ya.
Niye?
Oğlum sonra ben yokken çek oğlum sen onu.
Çekmeyeceğim, oynayacağım.
Hayır oğlum.
Ya dermişim. Ee, fıstık yarıyor. Arkadaşlar, e, biz de oynayacaksanız her zaman dediğimiz gibi e, Hamachi, Skype piniz varsa Hamachi adresi Copycal otuz iki, iki tane L ile, şifre sıfır beş yüz on bir yetmiş kırk yirmi beş, e, I P he?
Onları, sanki onları şey yapacaklar lan.
Ya gelirlerse gelirler. E, I D kaçtı? I D siz
Oğlum I D, I D görürler zaten. Ko-, şey Murat, Murat diye işte onun Hamachi'sinin adı Murat.
aynen. Evet. Evet.
Ona basa yani onun yanında bir tane I P yeri var. Oraya bakarsanız bize ulaşabilirsiniz.
Evi biraz genile, genişletiyorum bu arada.
Baltayı vermedi hala.
Kim?
Sen.
Benden istemedin ki.
İstedim lan. Ben kullanıyorum dedi.
Yo.
Ben kullanıyorum şimdi dedik.
Yo. Ha. Ben kullanıyorum marketten de.
Al işte tuğlayla kapatıyor. Ay beynine.
Dur lan, odunum kalmadı.
Ha, elli tane odun var.
Vallahi odunum kalmadı. Hatta
Benim, tam, işte benim de elli tane var diyor.
ha versene.
Sil.
E. E versene.
Hayır.
Ya hadi ev yapıyorum.